Dayıcım.
Ne dayısı? Terbiyesiz herif! Melek!
Efendim abi.
Kim bu adam?
O mu?
Tabii o!
O şey...
Söyle, söyle!
Tanımadın mı ayol?
Deli etme beni Melek! Nereden tanıyayım bu iti? Kim bu dedim?
Süt oğlum.
Süt oğluna? Neydi ulan senin adın?
Benim adım Şaban.
Şaban ha? Hiç sevmedim seni Şaban.
Aman abi.
Sen sus! Küçüklüğünü bilirim senin. Sümüklünün tekiydin. Babanı da sevmezdim zaten.
Kumandanım.
Sus! Kumandan izin vermeden konuşulmaz.
Şey abi.
Ne var?
Yavrucak yeni geldi. Yol yorgunudur. Afife kızım, hadi süt kardeşini odasına götür.
Olur anne, hadi gel kardeşim.
Damat! Bana bak, karını yalnız bırakma elin herifiyle. Ben süt kardeş filan anlamam. Git hadi.
Başüstüne dayı.
Afife, anlat bakayım bana neler dönüyor bu evde?
Dur bağırma, dinle beni.
Ben anlatayım.
Sen de kimsin be adam?
Afife'nin süt kardeşiyim.
Ne diye geliyorsun peşimizden?
Kumandan karının peşinden ayrılma dedi.
Deli misin be adam? Bu benim karım!
Tabii senin karnım ama şey oldu.
Ne oldu?
Dayım gördü.
Neyi gördü?
Birbirimize sarıldığımızı.
Ne? Afife, sen nasıl olur da elin herifine sarılırsın?
Vallahi içimizde bir kötülük yoktu.
Dayı bey bize sarılmış görünce süt annem de yalan söyledi.
Süt kardeşim için kocası o dedi.
Olmaz öyle şey, senin kocan benim!
Elbette bir tanem ama annem dayıma hakikati anlatıncaya kadar süt kardeşim olacaksın. Yoksa hepimizi keser.
Of Allah'ım, of!
Eşol eşek! Galle şerif! Başıma neler geldi senin yüzünden!
Şaban sus! Sus Şaban!
Susmayacağım, susmayacağım işte!
Ya!
Kim olduğumu karıştırıyor! Ver benim izin kağıdımı!
Ya!
Sokakta kolluklu imbizatlar çeviriyor.
Ama Şaban işler bildiğin gibi değil.
Ben anlamam, vazgeçtim zaten ben bu işten.
Olmaz ki!
Hem ben süt annemi göreceğim.
Bırak şimdi süt anneni ya!
Nerede benim süt annem? Süt anne! Süt anneciğim!
Şaban!
Dalgalar böyle, böyle üzerime geliyordu. Ben tek başıma gemimin burnunda kükreyerek aslanlar gibi mücadele ediyordum.
Kumandanım.
İşte böyle.
Ne oldu Şaban?
Kumandan içeride kükrüyor.
Gördü mü seni?
Görmedi.
Hi, oo, hi, gel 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 o zaman benimle.
Kumandan kükrüyor.
Ya bırak şimdi kumandanı.
Kumandan niye kükrüyor?
Ben anlatırım sana.
Kumandan ne işi var bu evde?
Ya yürü be Şaban.
Kim gelmiş?
Kimse yok. Ay! Ay!
Ayol ne bağırıyorsun? Delirdin mi sen? Ne oldu evladım?
Bakma sen! Ben arada bir bağırırım süt anneciğim, öyle bakma sen. Hadi siz mısırınızı patlatın. Hadi mısınız, hadi mısınız? Ay ay! Ha, hay Allah kahretsin be, yürü!
Ya Ramazan, kim bu rengi bozuk karı?
Ev halkından biri. Yürü sen, yürü, yürü.
Çok korktum ben ondan. Rüyama girecek.
Girmez, girmez, yürü, yürü hadi.
Ya anlatsana, çatlayacağım meraktan. Bizim kumandanın ne işi var bu evde?
Kumandan senin süt annenin abisiymiş.
O zaman süt kumandanım oluyor o benim. <laughs> Gidip elini öpeyim.
Gitme!
Niye?
Sen sen değilsin ki.
Öyle ya, ben senim. <laughs>
O da değişti, ben de ben değilim.
Peki sen kimsin?
<laughs> Ben damadım.
Ah canım! Hemen evlendin mi süt kardeşimle?
Oğlum ben yalancı damadım. Asıl damat oldu Şaban.
Şaban benim. <laughs> Ben ne zaman evlendim?
Sen evlenmedin ki. O bayramdan olma Şaban. Ben asıl Ramazan, sonra sen Şaban.
Yeter, yeter, aklım iyice karıştı. Ben şimdi sokağa çıkamıyorum, imbizatlar var.
Ya.
Aşağı inemem, kumandan var.
Ya.
Ne olacak halim?
Canım Şabancığım, olacağı şu. Yarına kadar burada saklanacaksın.
Yaktın lan beni Ramazan.